Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün 15 Ağustos. Artık Isparta için arıcılık bence tamamen bitti. Bundan sonra bal beklememek lazım. Arılarla ilgili neler yapılır, neler yapılmaz. Herhalde arıcıların en rahat oldukları dönem şimdi. Balını aldılar. Nasıl olsa yavrulu alanda, kuluçkalıkta sağda solda biraz bal var. Bu arıların yiyeceğine yeter, aç kalmaz diye düşünüyorlar ve bu zamanda hiç olmadığı kadar arılarını başıboş bırakıyorlar. Bence arılar için bir şey yapılacaksa en kolay yapılacak zaman şimdi ve en faydalı olacak zaman da şimdi. Arkadaşlar, arılar ballarını Ağustos'ta, Eylül'de, Ekim'de toplamıyorlar. Mayıs, Haziran, Temmuz'da topluyorlar. Yani kışlık ihtiyaçlarını erkenden alıyorlar. Evinizde şeker varsa, şeker vermek için de Eylül, Ekim aylarını bekliyorsanız arkadaşlar, şeker evde duracağını arının kovanında dursun. Verdiğiniz şerbet kaybolmaz. Arı bir şekilde zayıflarsa başka kovanlara verirsiniz, dağıtırsınız. Arılarınızı şimdiden besleyin. Sonbaharda şerbet alıyordu, almıyordu, başka sıkıntıları vardı diye hiç düşünmeyin. Verin, bir çıtalı arı da şerbet alıyor. Hepsi alıyor yani. Arılarınızı besleyin. Varroa mücadelesi yapın. Bir de bu yıl için hiç verimli olmamış, gelişmemiş arılarınızı kesinlikle değiştirin. Arkadaşlar, bu zamanda Ağustos'un 15'inde anarı değiştirmeyi kimseye öğütlemem. Ancak bu sene iş yapmayan arı gelecek yıl hiç iş yapmaz. Onun için zamanı tam olmasa da, en uygun zaman olmasa da bu yılki verimsiz ana arıdan daha iyi olacaktır, o eminim. Benim kovanlarımda erkek arı mevcudu halen var. Problem yok. Yıllardır da bal aldıktan sonra ana arıları değiştiririm. Şu anda ilk yumurtlamaya başlayanlar oldu. Daha yeni çıkanlar da var. Ben bu zamanda değiştiriyorum ve de çok büyük bir problem görmüyorum. Şimdi anarı yetiştirmek için en uygun zaman Nisan, Mayıs, Haziran ayları. Evet, kabul ediyorum. Oğul çıkan dönem anarı yetiştirilecek en iyi dönem. Dostlar, doktorlar akşam yatarken yemek yememeyi öğütlüyorlar. Akşam yemeğini yemediniz. 12'de eve geldiniz. Karnınız çok aç. Doktor dedi ki akşam yatarken yemek yemeyin. Hadi yemeyin, sabaha kadar aç durun.
Aç da aç yatılmayacağına göre doktor ne derse desin aç olduktan sonra akşam yemek 12'de de olsa 1'de de olsa yenir. Evet, bu yıl size hiçbir faydası olmayan ana arıyı bırakın Ağustos'ta, Ekim ayında kafasını sıkarım, yine değiştiririm. Olmazsa birleştiririm. Seneye bunlar iş yapmayacak ki. Onun için yapmanız gerekenleri şimdiden yapın. Hepinize selamlar, selamette kalın.